Zedo.
Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım, ama tez ayılardım. Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım, ama tez ayılardım.
Sürü gibi ailem ve kararımda tekim. Çok mu merak ettin nasıl doluyor bu cebim? Her yerinde dövme var, bir acayip tipin. Sana nasıl baktı o karılar, big money flipping. Akar kanınız olur suratımız buz. Sana soran olmadı orospu bir sus. On numara salaklara yatıyorsunuz. Bizi yokladınız, uzatmaya oynuyorsunuz.
Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım, ama tez ayılardım. Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım, ama tez ayılardım.